Bir ay Milli Güvenlik Kurulu'na, bir ay Bakanlar Kurulu'na başkanlık edecek. altmış dördüncü hükümetle ilk toplantısının adresi Beştepe. Bakanlar Kurulu Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında toplanacak.
Ben alışılmış bir cumhurbaşkanı olmayacağımı da söylemiştim.
Erdoğan Cumhurbaşkanı olduktan sonra ilk kez on dokuz Ocak iki bin on beşte toplamıştı Bakanlar Kurulu'nu. Bugüne kadar dört toplantı yapıldı. En sonda on dört Aralık'ta Beştepe'de Bakanlar Kurulu üyelerini yemekte ağırladı. MİT Müsteşarı ile komutanlar, askeri yetkililer de toplantıda yer aldı. Artık Erdoğan başkanlığındaki Bakanlar Kurulu toplantısı her iki ayda bir olacak. Tıpkı Milli Güvenlik Kurulu gibi. Yani bir ay Bakanlar Kurulu, bir ay Milli Güvenlik Kurulu Erdoğan başkanlığında Beştepe'de toplanacak. Terör olaylarının bölgede devam eden operasyonların ayrıntılı bir şekilde ele alınacağı toplantıda bölgesel gelişmeler de konuşulacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bakanlar Kurulu'nu yirmi dokuz Şubat'ta toplaması bekleniyordu. Ama Afrika gezisi nedeniyle toplantı öne çekildi. Böylece Cumhurbaşkanı altmış dördüncü hükümette ilk kez kabineye başkanlık edecek.
Anayasanın vermiş olduğu yetkiler neyse bu yetkileri sonuna kadar kullanırım.